Herkese selam, ben Cem Evren Minaz. Google Ads eğitiminin yirmi üçüncü bölümünde negatif anahtar kelime optimizasyonları nasıl yapılır? Reklamlarımızı yayınlarken negatif anahtar kelimelerimizi ve bizim reklamlarımız yapılırken özellikle geniş eşleme çalışmalarında hangi anahtar kelimelerden reklamlarımızı tıklama almışız? Bu anahtar kelimelerden hangilerini negatif anahtar, hani negatif anahtar kelime havuzuna göndermeliyiz ve böylece reklamlarımızdan nasıl daha iyi verim alabiliriz? Bu konudan bahsetmek istiyorum. Son güncellemeden sonra panelde bir değişiklik söz konusu oldu. Şöyle genel, genel bakışa tıkladığımız zaman hemen şu altta aramalar bölümünü görebilirsiniz. Oldukça pratikleşen bir bölüm var burada. Ben şu aramalar bölümüne tıklayıp bakın şurada tüm aramaları bir kere seçiyorum. Tüm aramaları seçtiğimde hangi kampanya, e-ticaret reklamları kampanyamın içerisinde arama terimi olarak dropshipping nasıl yapılır aramasında benim geniş eşleme e-ticaret kelimemden e, benim reklamlarıma tetikleme yapılmış. Ben eğer bunu istemiyorsam bunu bir kere seçtim. Ve negatif anahtar kelime olarak ekle diyorum. Böylece artık şu arama yapıldığında benim reklamım tetiklenmeyecektir. Yani Google reklamları e, ben reklamı yaptım ve bitti. Artık bunlar yayınlansın ve e, bunun geri dönüşlerini alayım şekilde yapıldığında e, genel olarak başarısızlıkla sonuçlanıyor. Çünkü e, geniş eşleme türünde eğer reklamları yapıyorsak özellikle e, çok farklı ve bizim istemeyeceğimiz anahtar kelimelerden ki içinde bizim e, anahtar kelimemiz geçtiği için uzun kuyruklu fakat bizim işimize gelmeyen, bize müşteri sağlamayacak veya satış yapmayacağımız anahtar kelimelerden trafik alıyor reklamlarımız. Dolayısıyla bize bir maliyet söz konusu. E, buraya giden maliyet de bize aslında para getirecek olan müşterimizin bize ulaşmasını engelliyor. Dolayısıyla her gün mutlaka, hatta minimum da her gün, ama bunu iki günde bir veya üç günde bir yapabilirsiniz. E, ben genel olarak müşterilerimin reklamlarını her gün mutlaka kontrol ediyorum ve birinci kontrol ettiğim yer e, burasıdır. Negatif anahtar kelime bölümüdür. İlk önce burayı kontrol ederim. Ondan sonra diğer optimizasyon çalışmalarını kontrol ediyorum ki size de tavsiyem anahtar kelime bölümünü çok ama çok sık bir şekilde kullanmanız. Çünkü çok alakasız kelimelerden e, trafik alabiliyor reklamlarınız ve e, bunların bir kısmı e, maalesef size müşteri olarak geri dönme ihtimali olmayan e, kelimeler. Ben buradan e, dropshipping nasıl yapılır seçtim. Ben bunu istemiyorum. Dropshipping para kazanmayı da istemiyorum. Dropshipping bayilik veren firmaları da istemiyorum. Bakalım Türkiye'de dropshipping. Bunu da istemiyorum. Bunlar benim ürünlerim değil. Dropshipping nedir? Dropshipping siteleri vesaire. Mesela şunu da Bazı e, firmaların da burada mesela Bura Pazar gelmiş. E, satış web sitesi kurmak güzel. Türkiye'de dropshipping veren firmalar. Bunu da istemiyorum. E-ticaretten zengin olanlar. Bunu da istemiyorum. E, ne yaz, ne yazılmış? E-ticaret yapmak için gerekli evraklar. Evet, bu e, bunu istiyorum. Çünkü e, e-ticaret sitesi yaptırmak isteyen kişi e-ticaret evrağı arıyorsa e, benim reklamımı gördüğün zaman ya bu arada da ben evrakları hazırlarken e-ticaret sitem yapılsın diyebilir. E-ticaret, e-ticaret için yapmak, e-ticaret yapmak için gerekenler, e-ticaret yapanlar kısıtlamadan muaf mı diye bir arama var. Mesela şimdi bunun benim reklamlarımla ilgisi yok. Dolayısıyla ben bunu da seçiyorum. Ve bunların tamamını negatif anahtar kelime olarak ekle dedim. Bunlar artık benim e-ticaret reklam grubundaki e-ticaret reklamları kampanyama anahtar kelime olarak ekledim. Böylece e, reklamlarımı daha e, spesifik bir şekilde kullanmış oluyorum. E, anahtar kelime e, bölümü Google Ads reklamcının neredeyse kalbi. Dolayısıyla e, bakın şimdi ben sayfayı tekrar yenileyeceğim. E, anahtar kelime Google Ads'in kalbi ise emin olun e, an, negatif anahtar kelime bölümü e, buradaki her şey. Bakın dropshipping nedir? Negatif anahtar kelime olarak ekle. İstemiyorum. Evet, istemiyorum. Negatif anahtar kelime olarak ekleyeyim bunu da. Reklam engelleyici negatif anahtar kelime olarak ekliyorum. Kampanyamı da seçtim. Kaydediyorum. Ve böylece e, buradan daha iyi ve daha verimli bir şekilde e, sonuç almak istiyorum. Mesela et, Instagram reklam fiyatları. Benim e, şu anda etkin olmayan bir reklamım var. E, dijital reklam kampanyası. Burası için e, dijital reklam kelimesi tetiklenmiş mesela Instagram reklam fiyatları. Uygun. E, benim için tekrar aşağı doğru iniyorum. Buradan kontrol ediyorum sürekli. Var mı benim istemediğim? Benim işletmem müşteri hizmetleri. S E O kelimemden tetiklenmiş mesela. Ben bu negatif anahtar kelime olarak ekliyorum. Buradan hangi kampanya için? Kampanyamı da seçtim. Böylece e, sürekli olarak negatif kelime optimizasyonları yaparak reklamlarımın daha spesifik bir şekilde yayınlanmasını ve e, daha iyi sonuçlar almamı sağlayabilirim. E, bu bölümü es geçmeyin arkadaşlar. Yani burası çok önemli. E, gelen trafiğin nereden geldiğini ve e, nasıl size fayda sağlayacağını aramalar bölümünden görebilirsiniz. Buradan size hiçbir şekilde fayda sağlamayacak olan aramaları mutlaka engelleyin ki e, sizin internet sitenize Gelen kişiler sizin müşteriniz olsunlar veya onlara satış yapın. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.